Herkese merhaba arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni sorarsanız bomba gibiyim. Bakın Ramazan oruç tutuyoruz ama enerjim yerinde. Neden? Böyle olması gerekiyor. Yani motivasyonunuzu düşürerek orucu zor tutarsınız. O yüzden tam gaz, gücümüz yerinde diyoruz ve bugün ne yapacağız onu anlatıyorum. Türkiye'nin en zengin ekipmanlarını çekmiştik biliyorsunuz. Şimdi de sizlerin hesaplarını inceleyeceğiz. Eğer ki hesabınızı bize göstermek isterseniz Discord linkimiz açıklamada var. Discord'umuza gelin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi odadan sizleri çekeceğiz ve hesabınızı inceleyeceğiz. Fakat öncesinde içerik mağazasına gelen Fortnite'daki o güzel kostümleri almadan ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar destekçi sayımız düşüyor. Yardımınıza ihtiyacım var. Gerçekten üzülüyorum. Herkes şu an izleyen herkes oyuna girip Samet Parlak kodunu girerse çok sevinirim. Yani gençler yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komple orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, ilk izleyeceğimiz kişi Mixo. Mixo dedi ki videoda kodunda bir şey alayım mı? Kanka istiyorsan, almak istiyorsan al. Böyle gençlerimize de örnek olmuş olur.
Aldım bile.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz kod Samet Parlak'la aldı. Helal olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Cansın, iyi ki varsın.
Tabii ki de. Ah!
Helal.
Oha!
Abi bir dakika. <laughs> Yanlış yanlış tuşa tıkladım.
Lan! Puh, Allah sana bela vermeye.
<laughs> Tamam aldım aldım. Hatta abi bir de gidiyorum mekanik dans alıyorum Samet Parlak koduyla.
Oy adam adam arkadaşlar, adam görüyorsunuz.
Eee
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kaç skin var?
Dedim ki iki yüz kırka yakın abi.
Arkadaşlar iki yüz kırk skin'i varmış. Kanka şöyle bir yukarıdan aşağı hafiften böyle yavaş yavaş gidelim. John dur. John Wick var güzel kostümlerden. Başka? Çınar hangileri en değerli?
Öyle.
Red Knight var.
Abi, eee, John Wick değerli.
Midas.
Radiant Radiant diyemiyorum. O birazcık <unintelligible>
Oo, Harley Quinn var. Bu arada Harley Quinn'in yeni tarzı geliyor galiba. Değil mi? Ben öyle gördüm Fortnite'ın şeyinde.
Evet abi, evet abi çok güzel. Ben de sevdim onu ya.
Harley Quinn en sevdiğim kostümlerden. Sonra Marvel
Evet, Marvel.
Marvel.
sezonundaki bütün kostümler var. Güzel. Travis Scott var.
Abi bunu kılıcı için aldım.
Marsh.
Ha, Travis Scott var.
A, bunlar çok O G abi işte bunlar.
Oo. Bak bunlar çok O P arkadaşlar. Travis Scott, Marshmello.
Mongraal var.
Bir de o soldaki ne? Travis Scott'ın başka hali miydi?
Mongraal değil mi o şey?
Yok bu Astro Jack hocam.
O
Ay hocam
Astro Jack.
Astro Jack'in
diyorum. <laughs>
Hocam
yanındaki ne?
Pardon.
mı? Vay hoca olduk ha.
<laughs> Ya
Başka ne var?
Astro Jack'in yanındaki ne?
bugün ders var.
Black Knight var mı?
Şunlar. Black Knight nasıl olsun abi, ben sezon altıyım.
<laughs> Aga be. O ikonik var. İkonik kostüm.
İkonik var.
İkoniği göstersene bir.
Neredeydi ya?
Solda solda gördüm şu an.
He, bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz ikonik. Eğer ki ikonik sweetlerinden almak isterseniz aşağıda link var, görüyorsunuz. samet parlak nokta com nokta tr.
Abi ben sıfır ping aldım, çok güzel. Bir de G B P bardağı aldım. Çok güzel geldi bana.
Aldın mı? Kardeşim güle güle kullan diyorum.
Vay.
Sizler için arkadaşlar daha iyi ürünler yapacağız inşallah. Eksiğimiz kusurumuz varsa affola. Zaten beğenmediğiniz bir şey olursa iade ve değişim ücretsiz yapabiliyorsunuz. Bizler kendimizi geliştiriyoruz diyorum.
A, kurabiye de var abi.
Seviyorum sizlere.
Ha kurabiye bunu sezon altıda almıştım.
Rabia falan göster bakayım. Sonra şey de değerli. Ghoul Trooper, Skull Trooper.
Hı. Bunu Chapter iki'de aldım.
Ghoul Trooper bak bu da baya güzel. Ben severim bunları arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
Bence de abi.
Mongraal skin'i var.
Abi şunu hiç sorgulamayın. Şu çok kötü.
<laughs> Bu geliyor hep değil mi?
Dinamo.
Dinamo. Herkes alıyor bunu.
Evet, bu hep geliyor.
Bak balığı çok seviyorum.
Evet abi.
Balık gelmiyor bayağıdır ya.
Balığı abi ben de seviyorum ya.
Evet balık hiç gelmiyor neredeyse.
O hiç gelmiyor vallahi.
Balığı Fortnite oynayıp da sevmeyen yoktur yani, ben o kadar diyorum.
Elf de var. Elf de var.
Evet çok iyi.
Balık çok iyi.
Elf bak, Elf şurada.
En solda şapkalı. Aa, ooo, kod adı Elf.
A, o şapkalı <unintelligible> abi.
Bu da güzel bak, bu çok güzel. En değerli kostümlerden arkadaşlar.
Evet.
Soldaki kaşif güzel.
Yıldız kazma güzel, bende de var. Çınar yollamıştı.
A! Marshmello.
Şu Travis Scott'ın kazması mı?
Hani ya ben niye göremiyorum?
Yukarıda bak.
Ha o.
Ha, bu.
Abi bu kazma çok güzel ya.
Evet.
Üstündeki şeylere baksana, beneklere.
Abi şunu zaten belediye dağıtıyor.
Oo, cellat kazması var, cellat kazması. Cellat kazması.
<chuckles> Cellat. Bak tırpan.
Oo, soldaki şey de güzel. Pompa, pompa.
Şu mu? Ne hani
Ha
O pompa
bu pompa.
o. Bu değil mi?
abi güzel. Bu da bin iki yüz papel abi.
Bu güzel arkadaşlar, güzel kazmalardan.
Bir yerinde.
Bu da ilk kazmam oyundaki. Bu da çok güzel. Bunu hep kullanıyorum.
Evet. Bu videoyu beğenen, abone olan herkesin inşallah böyle Fortnite hesabı olur diyorum. İnşallah son model bilgisayara sahip olur. Babası, annesi, kendisi çalışıp kazanır ve alır inşallah diyorum. Amin diyorum ve like rekoru geliyor mu arkadaşlar?
Hımm.
Bu ninja dansı, bu çok güzeldi.
Güzel, evet.
Bu Rockstar.
Diğeri de şey ta tabanca güzel.
Tabancaya at. Oo, bu güzel. Tutusu da oğlum bu var ya, efsaneydi.
Bu zaten.
Geldiğinde hep bunu yapıyordum ya. Çok iyi. Çilek tatlı, o kız da tatlı biliyorsun sen. Var ya işini var ya. <laughs> Söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi benimki
Abi söylemek istediğim bir şey var. Yusko Samet Parlak.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Öpüyorum seni. Evet arkadaşlar, Çınar'ın hesabını inceliyoruz şu an. Onun da iki yüz kırk beş mi iki yüz otuz mu? Bayağı skin'i varmış. Hep beraber bakalım. bin iki yüz papeli var. Şu an papeli mi harcayacak yoksa? Şu an yüz kırk Samet Parlak. Ooo.
<chuckles>
Ve papel gitti. Kostüm geldi arkadaşlar.
S S abi.
Adamsın diyor. Sende neler var şimdi?
Abi şimdi en baştan
Diğerinde olmayan kostümler. Oo, ateşli kostümler güzel. Bak sende daha fazla var bunlar. Ve galaksi kostümleri var sende. Diğerinde olmayan, şu an fark ettiğim. Şu an bak şu.
Paketler var abi.
Abi şu şu mavi paketler çok güzel. Balığı göstersene bir ya. Donmuş balık. Abi balığın her hali güzel. Bu balığı var ya, çok seviyorum arkadaşlar.
Bütün Marvel'lar var abi.
Sevmiyorum. Marvel'ları seviyorum abi.
Bende bu var.
Oha, mavilere bak.
Bu var.
Oy, bütün YouTuber kostümlerini almış.
Değerli yok abi. Ben full alıyorum yani. Mağazaya alıyorum canım istediğinde.
Sende değerli, bakalım başka neler var, ben sana söyleyeceğim. O şu şey güzel bak, şu beyaz ninja güzel, yukarı çık.
Bu.
Heh o bu, bu kostüm güzel bence. Tryhard ve eski kostümlerden değil mi?
Anime, bu futbolcular var.
Animeler var. Siren. Bunu herkes çok seviyor.
Abi <unintelligible> Evet, bu da güzel abi.
Tryhard. Tryhard kostüm. Bu da güzel, evet bu da güzel tryhard. Ne aşağı bakalım başka.
A Bia var abi burada, Bia.
Aynen lan, Bia nerede oğlum ya?
A!
Bia'nın kostümü.
A, vallahi Bia yaşıyorum ben de
Bia yaşıyorsan ses ver oğlum, Discord'a gel. Aşağı bakalım.
Aşağı.
O mekalar falan. Güzel kostümler arkadaşlar. Ve duamızı edelim Çınar. Aç elleri, aç elleri.
Açtık.
Allah'ım bu videoyu izleyen, abone olan, like atan, beğenen herkese, sonrasında bu hesabı görüp de videoyu izliyorsa şu an beğenmiyorsa onlara verme.
Hayır.
Ama beğenenlere, abone olanlara, like atanlara, zil butonunu açanlara bu hesaptan daha iyisini nasip et, daha güzel bilgisayarlar nasip et Allah'ım, amin diyoruz ve herkes arkadaşlar, bu videoyu izleyen herkese mükemmel hesaplar gelir inşallah.
Amin. Bende abi bütün yıldızlar serisi var.
Oo, helal.
Böyle bunlar var. Bu bu çok güzel abi.
Helal.
Ben de bunu seviyorum.
Güzelmiş aynen.
Başka bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap full artı full yani. Anladın mı?
Bu üçüncü sezon abi.
Zengin hesabı böyle oluyor. Güle güle kullan diyoruz.
Benim var. Bu en güzeli bu.
Abi bir gerçek hayatta dans videosu yapacağım yakında. Yaz da geliyor zaten, havalar.
Abi.
Dır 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 dır.
A!
Yüzden fazlaydı, tam sayamadım.
Böyle en sevdiklerini ve en güzel olanları göster böyle. Çünkü diğer arkadaşlarına da bakıyoruz. Tamam, favorileri göster.
Bun, burada.
Aa doğru lan, favorilere bakalım. Arkadaşlar favorilerinde neler var? Blaze var, güzel kostüm. Şu mor olan da güzel. Harley Quinn zaten efsane. Harley Quinn efsane arkadaşlar. Benim oyunda en sevdiğim kostümlerden. Bu ne abi?
Bu tryhard. Tryhard abi herkes giyiyor.
Ya bu da tryhard. Bunu, bunu çok sevmiyorum ben.
Bu.
Orta yani.
Bu, bu benim main'im
Güzel abi.
Bu efsane.
mesela.
Bu çok güzel. Bu Fortnite'ı tanıtan en güzel kostümlerden biri bence. Yani İlk sezonlarda da vardı.
Evet, bence de.
Sonra Tfue var.
Sonra Johnny'si.
Johnny C.
Tarzları da var burada.
Aynen aynen. Ben onların bütün tarzlarını açtım. İzle bak, videosunu çekmiştim.
Gördüm.
Sonra bu güzel kostüm. Fena değil. Ama burada ben sana söyleyeyim mi en güzel? Şu Juventus'u güzel bak. Juventus'u göstersene. Aynen aynen, bu güzel.
Futbolcu.
Wow, abi bunu bunun saçları falan tarz arkadaşlar.
Bu çok güzel, evet.
Yani gerçekten güzel. Başka bizim görmediğimiz çilek kız var sol altta. Aa bu ne lan? İlk defa.
Bu mu?
Aa Christ, bu güzel kostüm. Tamirci çırağının yeni hali süper bak. Şu tamirci çırağı.
Bak bak aynen cidden.
Arkadaşlar yemin ediyorum size mükemmel yapmışlar ya. Bu yeni halini ben çok beğendim. Kanka kazmalarına bakalım.
Tamam.
Favoriler ekleniyor mu kazmalarda?
Evet abi ekranı.
Evet.
Vay bakalım.
Bunlar çok güzel.
Çok güzel Harley Quinn'in kılıç var. Bu kılıç elmana girsin. Ee...
Çok ayıp arkadaşlar.
Evet abi burada.
<laughs> Lan buradaymış oğlum. Evet.
Bu kazma güzel çok.
Güzel. Yıldız kazma yanındaki de güzel. Kanka yıldızın yanındakine bir gelsene.
Bu da güzel.
Yıldızın yanındaki. O neymiş ya?
Bu mu?
Ha. Oo bu güzel. Bu şeye benziyor. Travis Scott'ın kazmasına benziyor. Bu da güzel.
Aynen abi balık.
Evet. Bu var sonra çok güzel bu.
Golf sopası var. Yani bu da orta, ben bana göre çok güzel değil ama orta. Bu da güzel.
Gören, gören kürek çok güzel mesela.
Evet, herkes görüyor.
Bu en iyisi zaten.
Oo bu balığın değil mi?
Balık.
Evet, bu çok güzel.
Evet.
Bu çok güzel. Golf sopası var.
Evet. Sonra buz küreği var. Bir de John Wick'in kazması var.
Buz küreği var.
Bir de Bambi kazması var.
Vay helal olsun kardeşim, güzel. Danslara geçelim. Evet kanka. Güzel, bu bende de var, kullanıyorum.
Takla.
Bu var. Telifli bunlar ama.
Ses gelmiyor zaten.
Ses gelmiyor. Biz gelelim mi? Hadi bakalım. <laughs> Güzel lan, bundan sonra videoda böyle yapalım. Ses yok.
Ninja dansı var.
Kankacım videoya bir şey söylemek ister misin? Hesabın çok güzelmiş.
Yüz kat Samet Parlak.
Kanka çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Vay kardeşim hoş geldin ya.
Efendim abi?
Adın ne?
Hoş bulduk abi ya. Arda adım.
Arda yaş kaç?
on dört abi.
Arda hesabına bakabilir miyiz?
Tabii tabii açıyorum abi hemen ekran.
Kaç skinim var?
Ya yüz otuzdan fazladır abi. Gerçekten güzel bir hesabım var.
Oy kardeşim o zaman kardeşim alacağız dedik mi alacağız ya.
Hiç alacağınızı tahmin etmedim abi, şu an bayağı sevindim ya.
Oo renk kalitesi güzel. Oğlum daha deminki neydi öyle ya? Rengi soluktu böyle, hiç güzel gözükmüyordu. Lan barin lan.
Aynen abi.
Kanka sana bir sürpriz yapacağız şu an.
Şöyle göstereyim mi ufaktan bir abi?
Ne biliyor musun?
Harbiden mi abi ne?
Şu mağazaya bir gir bakalım. Şu mağazaya bir gir abi.
Hayır, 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 hayır.
Şu mağazaya gir bakalım.
Hemen.
Bunu beklemiyordunuz değil mi?
Ekranı kapat.
İçeri girsi. Bu ne lan?
A!
Bak
Aaaa!
A!
silinmiş abi, silinmiş. Hemen yazıyorum bak.
Abi bir tane çocuk vardı, Samet Parlak giymişti.
<laughs> Somot var.
Hemen şöyle göstereyim abi size hesabımı. Alttan başlıyorum ben böyle.
Başla. Seri... Bir de favorilerin varsa favori... favorilere bakalım.
Aynen.
Tamamdır. O zaman en güzel tryhard'ları falan göstereyim ben.
Tamam.
Abi öncelikle böyle yeşil karakterlerim çok az. Burada tek odak var. Tryhard olduğu için aldım. Gayet de severek kullandığım bir karakter vallahi şimdi yalan söylemeyeyim.
Oo güzel. Tek odak güzel, evet kanki.
Burada Siren var. Siren'i de dediğim gibi gayet, e, severek kullanıyorum.
Sirene evet.
Bayağı oyuncunun da kullandığı. Safari. Bunlar, e, main'lerim. Gerçekten bu karakter bence bayağı güzel.
Güzel.
Bu benim main'im.
Ben de.
Böyle yavaş yavaş göstermek yerine hızlıca geçiyorum abi.
Aynen aynen.
Burada Sarah Connor. Tam olarak Nasıl okunuyor bilmiyorum. Büyük ihtimal böyle okunuyordur ama bu da bayağı güzel bir karakter.
Güzel güzel.
Siyahlı miyahlı şekilli şukullu olduğu için aldım bunu da.
Sara.
Kaos Ajanı. Gayet güzel bir karakter abi bence.
Ben sustum, sen sun ya videoyu.
Burada Yok abi yani
Devam et.
Güzel, güzel oyun.
Yok yok vallahi güzel yani sen tam YouTuber olurmuşsun, güzel konuştun ya.
Güzel konuşuyor abi. Vallahi cidden güzel.
Ya abi kendi kanalım var öyle. Kendime göre bir şeyler yapıyorum da.
He.
Belli belli YouTuber oldu belli arkadaşlar, konuşabiliyor.
Öyle biraz.
Bu nasıl bir söz ya?
Vallahi.
Bu karakteri de seviyorum ben ya. Böyle kill alınca falan yanıyor sönüyor.
Hımm.
Şekilli şukullu.
En üste gel, en üstte, en üstte merak ediyorum. En üstte en pahalılar oluyor.
Geliyorum hemen en üste. Burada Samet Parlak, yani senin en sevdiğin karakter abi var burada.
Aynen benim skin arkadaşlar, herkes biliyor artık. Böyle bir kız varsa gelsin evlenelim.
En sonuncu da yani bunu seviyorum abi. Şöyle ufaktan gösterdim sana dolabımı.
Güzel kanka. O zaman duamızı ediyoruz.
Bu şekilde.
Aç elleri. Allah'ım bu videoyu beğenen, abone olan, like atan herkese bundan daha iyi hesaplar nasip et Allah'ım. Amin diyoruz. Ve ka kazmalara bakalım kanka.
Amin. Kazmalar çok da kötü değil ama yok abi Minti yok ya.
Minti var mı minti? Kanka bende var işte. <laughs>
Abi kralsın ne diyelim yani harbiden. Minti bayağı güzel kazma.
Minti, mintisi olmayan da ne bileyim. <laughs>
Ya <chuckles> yani, eee, Harley Quinn'in sopası var burada. Zaten birçok oyuncunun sevdiği bir s eee, kazma abi.
Evet güzel.
Kratos, Kratos, Kratos
Kratos güzel.
A!
gayet güzel.
Marshmallow var.
Şeker kazma var.
Şeker kazma. Herkeste var artık abi bu ya.
Oo, marshmallow var, marshmallow.
Gerçekten hiç O G'de kalmadı.
Abi bir kez geldi
Evet, evet.
Marshmallow.
herkes aldı yani.
Ama marshmallow'un şeyi çok güzel, sesi falan çıkıyor böyle. Ben seviyorum.
Bonkör.
Herkes dolan. Evet, golf
Ay.
Tırpan var abi.
sopası var, yıldız kazma var. Gören kürek olması lazım.
Bu şekilde.
Olmayanı dövüyorlar. Nasıl yok?
Yok abi. Gören küreği ben sevmiyorum.
Aga be.
Herkes gerçekten bayılarak kullanıyor ama ben dediğim gibi Evet, evet.
Sevmiyor musun?
Ay, o
Güzel mi?
Üçlü bıçak var bak mesela bu çok güzel abi bence.
O hayatımda hiç görmedim
Bu şey ya, Nidalee'nin kazmasına benziyor Fortnite şey LoL'deki. Kanka danslara bakalım.
Vallahi şekilli şukullu.
Hangi danslar var?
Danslar. Abi burada Deadpool falan şu şekilde şöyle danslarım var.
Heh.
Burada beleş Travis Scott'ın dansları var.
Güzel.
Şöyle ikon serisinden Hangisini?
Şu danslardan bir tanesini yap ya, içimiz şey olsun.
Bunlardan mı abi?
Ha aynen, onlardan bir tane yap.
O zaman bu en güzelidir ya. Say So yok Savage'miş bu olsun.
Şimdi şey diyeceğim.
Eee, beleş Hı hı.
Sen o dansı yaptın ya. Sen o dansı açınca aklına ilk ne geliyor?
Abi bilmiyorum. TikTok geliyor. Direkt TikTok yani.
Hayır abi, geri al burayı, geri al. Kanka o dansı yaptığın zaman aklına şu gelmiyor mu? Acun Ilıcalı'yla kızının dansı.
I'm a savage. Classy.
<laughs>
Abi o çok iyiydi ya.
Abi.
Abi.
Gerçekten çok iyiydi ya.
Harbiden Acun'a helal olsun ya.
Böyle Instagram'da falan herkes paylaşıyor. Gayet iyiydi ya.
Acun gülmeye çalışıyor, adam gülemiyor.
Çok iyiydi. Abi, eee, şunu söylüyorum. Gerçekten bugüne kadar yaptığın içerikleri çok beğeniyorum. İnşallah, eee, çok daha büyük kitlelere ulaşırsın diyorum.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Bu kadar.
Ben de sana başarılar diliyorum arkadaşlar.
Söyleyeceklerim bu kadar.
YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Adın neydi YouTube?
Ayrı oyuncu.
Ayrı Oyuncu kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Benim kanalıma da buradan abone olup buradan izleyebilirsiniz diğer videoları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.